Ne tehdit bitiyor ne de saldırı. Kimi zaman tekmeli yumruklu saldırılara bile hedef oluyorlar. Ancak sağlık çalışanları uykusuzluğa, yorgunluğa, aile özlemine rağmen koronavirüsle mücadelelerini sürdürüyor. Sağlık çalışanları canlarını dişine takıp salgına karşı savaş veriyor.
Bu vaka sayısının on dört gün içinde daha da tırmanacağını düşünen sağlık çalışanları hem endişeli hem de yorgun.
Geceleri gündüzlerine karıştı. Çoğunluğu haftalardır evlerine de gitmiyor. Özel kıyafetlerle tüm gün yoğun bakımdalar. Koronavirüsle mücadelenin en ön cephesindeki kahramanlar, sağlık çalışanları, hastaları hayatta tutmak için insanüstü bir gayretle çalışıyor.
Özellikle de sağlık çalışanlarının canını dişine takıp çalıştığı korona döneminde onlara minnet duymamız, onları el üstünde tutmamız gerekirken hala hastane koridorlarındaki şiddetten bahsediyoruz. Hasta yakınlarını toplayıp onu iyileştiren hastane personeline saldırdı. Demir sopalı o saldırıda başhekim ve bir güvenlik görevlisi yaralandı.
Salgın nedeniyle gece gündüz demeden çalışan fedakar sağlık çalışanlarına kabus dolu dakikalar yaşattı.
Kimisi koronavirüs kliniğinde on sekiz saat nöbet tutuyor, kimisi kapı kapı gezip test alıyor, kimisi ailesini, çocuklarını görmüyor. Sadece kendi canları tehlike altında değil. Acaba virüsü aileme, çocuğuma, eşime bulaştırır mıyım korkusu. Bunlar yetmezmiş gibi bir de yakınını kaybeden öfkeli cahil insanlardan canlarını korumaya çalışıyorlar. Yıllardır aldıkları eğitim, çalışma yetmezmiş gibi bir de aldıkları maaşa çöken sağlık sisteminde psikolojilerini kaybetmemek için verdikleri mücadeleye laf edenlerle uğraşıyorlar. En son olarak da Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde Kadirli Devlet Hastanesi'nde görev yapan elli sağlık çalışanının kovid on dokuz testi pozitif çıktı. A K P döneminde hastane sayısı iki katına çıktı deyip beton öven mi dersiniz? Tüm dünyaya virüs yayıldıysa sağlık sistemi ne yapsın diyen mi dersin? Ben o kadar kazanmıyorum ama sen kazanıyorsun, sürekli köle gibi çalış diyen mi dersin? Ne kadar içi boş, gerçeklikten bir haber argümanlar varsa önlerine sunuluyor. Yeminli bir hekim olan Sağlık Bakanı her gün yalan söylüyor, vakaları ve vefat sayılarını gizliyor. Milli bayramları yasaklıyor ama partisinin il kongrelerine gıkını çıkarmıyor. Maske, mesafe, temizlik deniliyor ama iş A V M gibi herkesin kapalı bir alana doluştuğu yerlere gelince kapatılmıyor. Böyle olunca da kimse durumun vahametinin farkına varamıyor. Önlemler alınmıyor ya da alınamıyor. Önlemler alınmadıkça da salgın yavaşlamıyor ve tüm yük sağlık çalışanlarımıza kalıyor.
İkinci dalgayı çok sert yaşadığımız bugünlerde bizim canımız için kendi canını düşünmeden tehlikeye atan sağlık çalışanlarımıza ne kadar teşekkür etsek az. Unutmayın ki bu bir savaş ve bizim en büyük silahımız Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın dediği gibi yakalanmamak değil, değerli sağlık çalışanlarımızdır. Verdikleri bu onurlu mücadeleyi bu yozlaşmış sistemde verdikleri için hepsine sonsuz minnettarız. Sağ olsunlar, var olsunlar.